Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda ülke genelindeki vakalardaki düşüşlerin umut verici olduğunu, bundan dolayı bütün illerde vakaların düşmesi için kurallara sıkı sıkı sarılmamız gerektiğini, tedbirlere uymamız gerektiğini dile getirdi. Yapılan açıklamalarda 8 tane ilden bahsedilirken bu 8 tane ilde son dönemde vakalarda düşüş, hastane doluluk oranlarında düşüş ve yoğun bakım doluluk oranlarında düşüşler olduğu dile getirildi. Bu illerimiz Erzurum, Malatya, Amasya, Aksaray, Tekirdağ, Edirne, Bingöl ve Siirt. Bu illerde son bir haftalık periyotta vakalarda, vaka artışlarında %25'e varan düşüşler olduğu dile getirilirken yoğun bakım doluluk oranlarının %50'nin altına indiği gözlenmekte. 8 tane ilde özellikle yoğun bakım doluluk oranlarının ciddi derecede düştüğü ve bu illerin bazılarında ise yoğun bakımlarda artık boş yataklarda olduğu ifade edildi. Korona ile mücadelede bir önceki dönemdeki gibi çok yoğunluk bitti ve artık boş yatakların olduğu da ifade edildi yapılan açıklamaya göre. Akabinde ise bu güzel giden tablonun bozulmaması için artış gösteren bazı illerimiz var. Bunlara da dikkate çekerekten bu illerde de kurallara sıkı sıkı uyulması tekrar tekrar ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. İnşallah bu düşüş yaşayan iller Türkiye genelindeki bütün illere yansır ve artık koronayla mücadelede en iyi yerlere geliriz ve koronadan kurtuluruz diye aşıyla beraber de ummaktayız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.